Yaz aylarının gelmesiyle beraber Türkiye'nin en sıcak illeri olan Şanlıurfa ve Adana'da yakıcı sıcaklık kendini hissettirmeye başladı. Adana'da termometreler otuz dokuz dereceyi gösterirken sıcaktan bunalan vatandaşlar ağaçların gölgesinde serinledi. Şehirde devam eden Portakal Çiçeği Karnavalı nedeniyle ulusal ve uluslararası birçok misafiri de ağırlayan Adana'da vatandaşlar aşırı sıcak nedeniyle parklarda ağaç gölgesinde serinledi. Araç termometrelerindeki sıcaklığın otuz dokuz dereceye ulaştığı kentte, meteoroloji ise gölgede sıcaklığın Afrika'dan gelen sıcak hava dalgasıyla bugünden itibaren artacağını ve otuz iki dereceye kadar çıkacağını bildirdi.
Adana ikliminden dolayı Çukurova olduğu için e, çok sıcak memlekettir. Yazın elli dereceyi gördüğümüz olmuştur burada. E, gölgede, nemle, rutubetle beraber elli derecenin üstlerinde görmüş olduk. Ama Adana'da e, dört mevsim her şey yetişir. İnsanlar işte ağaçların altında, e, Atatürk Parkı'nda gelir burada gölgede. Çayını içer, kahvesini içer, serin bir yer bulduğu zaman oturur, e, güneşten kendini korumaya çalışır.
Bugün otuz bir göstertiyor ama otuz yediye kadar yükselecekmiş bugün yarın. Vallahi dışarıdan gelenler kalın giymeyecekler işte. Gölgeler bizim için çok önemli. Gölge vermeyen ağaç sevilmez bizim Adana'da.
Sıcaktan bunalan bazı çocuklar parklarda bulunan havuzlarda serinlerken, yaşlı vatandaşlar da banklarda sohbet etti. Şanlıurfa'da ise hava sıcaklığı düzenli olarak her geçen gün artmaya başladı. Kentte hava sıcaklığı gelecek haftadan itibaren otuz derecenin üzerine çıkacak.
Hani fotoğrafçı? Fotoğrafçı nerede?